Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte kanalın en büyük ve en pahalı videosu ile karşınızdayım.
With your fake ass stack. Cash, cash, talking about cash, cash, nigga. When I throw that shit, cash, catch, nigga. Last time when I talk to a man, well shit. Run quick, slash, slash for the neck, nigga. Oh, I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my pack. Bitch, don't cry, just move that tag. That's trash, thought I never really say this.
Evet arkadaşlar, introyu izlediniz. Bugünkü motorumuz, tanıtacağımız motorumuz, kendim motovlog kanalı gibi hissettim ama bugünkü çekeceğimiz videodaki motor RKS markasının rnx modeli 125'lik bir motor. A1 ehliyetle kullanılabiliyor. Şimdi motorun sahibi arkadaşım Mehmet Altın. Buna doğrudan çok selamlar, teşekkürlerimi iletiyorum. Motoru bana verdiği için. Kendisini Instagram'da aşağıda bulabilirsiniz. Motorunu satmayı düşünüyor. Kendisine aşağıdan ulaşabilirsiniz diyorum ve videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar motorumuz 125 cc, 124 cc'lik bir motor ama 125 cc'lik bandında geçiyor. Enerjili bir motor, çok şekil bir motor, 2019 model bir motor ve 2020 çıkışlı motor arkadaşım. Alalı kaç ay oldu Yunus?
8 ay olmuştur herhalde.
Alalı bir 8 ay falan oldu. Şimdi öncelikle şöyle bir motora bir bakalım. Nasıl bir görünüşü var. Motorumuz hani az çok grenajlı olduğu için güzel gözüküyor. Şahsen kendi adıma konuşacak olursam. Motorumuz 5 vites, 124 cc, 8 litrelik bir deposu var. Arkadaşım motoru aldığı ilk gün deposu boşmuş. 8 litre. 8 litre motoru ilk aldığı gün içerisine benzin koymuş ve rödajda 330 kilometre gitmiş. Bu arada 8 litrenin fiyatı 55 TL. Yani 55 liraya 300 kilometre gitmiş. Hani öyle bir motor. Hem çok az yakıyor hem sınıfına göre çok yeni bir model ve hani artık Honda zaten CBR'lar üretmiyor. Yamaha'ların da 2020'leri 21'leri var mı? Pek bir fikrim yok. 2019'u biliyorum. Yani motorumuz gayet şık. Soracak olursan. Şöyle bir sesini de bir duyun. Yaklaşacağım. Şimdi motorumuzun sesi gayet hoş. Egzoz ama pek gözükmüyor. Egzozu da bir göstersene kanki. Egzozumuz hani var yok denilebilir. Hani çok büyük bir egzozumuz yok. Şöyle bir motorumuzun egzozu da az çok böyle. Şimdi redline vermek istemedim. Motor benim olmadığı için. Bu arada motorumuzun şöyle analog bir göstergesi var. Motorumuzun analog bir göstergesi var. Göstergemizde şimdi kötü yanlarından birisi şu. Şöyle göstergeyi açayım. Motorumuz 5 vites arkadaşlar. Su soğutması yok. Burada şimdi hani tip 1, trip 1, Total, trip 1 total. Hani trip 2 yok. Trip 2 olsaydı güzel olurmuş bence. Şahsi adıma söyleyeyim. Motorda 1925 kilometrede, depomuz yarı. Burada bir tane saat göstergesi var. Yine dijital bir devir göstergemiz var. Ortada da kilometreyi görüyoruz. Buraya bastığımız vakitte şu an sıfırladıktan sonra kaç kilometre yol gitmiş onu gösteriyor. Hemen sol tarafta motor boşta. Bu ne işe yarıyordu?
Onu geç. Vites şu an boşta.
Bunu vites boşta. Şurada şöyle bir USB takacağımız bir yer var. Gayet güzel. Hani işe yarar günlük hayatta. Telefonlarınızı buradan şarj edebilirsiniz. Şimdi gidona gelecek olursak gidonumuz kısa değil. Hani gidon iyi denilebilir. Şöyle bir debriyaj kısmı var. Hemen şurada selektör yakabiliyoruz. Şuradan uzun, kısa. Buradan sağ sinyal, sol sinyal. Şimdi burada Honda'larda olmayan bir özellik. Açma kapama tuşu var. Honda'larda bunlardan yok. O özelliği bunda olması iyi. 2019 model motor olmasına göre. Hemen burada diğer aydınlatma kornalarımız var. Burada ön fren var. Arka fren hani yeterli bir şeyi var. Ayağımızı koyduğumuz vakit yeterli. Onun haricinde dış görünüşüne bakacak olursak grenajları tam grenaj ve fiyatları, yani parçaları da ucuz. Plastikten yapılmış. Aynı şekilde depoda öyle. Seleye değinecek olursam şimdi bu sele rahat. Gayet güzel bu sele. Ama arka taraf için aynısını söyleyemem. Genelde ben arkaya biniyorum. Arka taraf çok hissettiriyor. Herhangi bir çukurdan geçtiğiniz vakit. Hani burası pek fazla hissettirmiyor açıkçası. Onun haricinde değinebileceğim ne var? Kuyruk. Kuyruk biraz sivri. Hani biraz daha agresif bir görünüşü var kuyruğun. Kuyruk o yönden benim hoşuma gitti. Sizlere şöyle bir de anahtar koyma yerimiz burada arkadaşlar. Şöyle çevirdiğimiz vakit burası açılıyor. Ha şöyle küçük bir alanımız var. Hani pek de büyük diyemeyiz. Burada bir avandanlık var. Avandanlık deniyormuş yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi motorumuzun su soğutması yok. Hani bu kötü özellik denilebilir. Kullanan arkadaşım da Mehmet. Mehmet de bundan pek hoşnut değil açıkçası. Hani su soğutması olsa daha iyi olurdu diyor. Yani bence de abi şimdi 2019 model bir tane rnx üretiyorsun. Hani neden su soğutması yok? Hani bence su soğutma olması lazımdı. Hani 1000-2000 lira fazla verip su soğutmalı olsa daha iyi olabilirdi. Şahsi adıma konuşacak olursak. Frenleri iyi arkadaşlar. Ön fren ABS. Frene bastığınız vakit ön ve arkayı kilitliyor. Arka fren ABS değil. Arka fren disk fren. Arka frene bastığınız vakit de sadece arka freni kilitliyor. Yani direkt kilitlemiyor ama frenleri iyi. Hani sizlere öyle söyleyebilirim. Yeni başlayan bir arkadaş çok çabuk hakimiyeti alabilir. Fren hakimiyetini kazanabilir. Şimdi lastikleri idare eder. Fabrika çıkışlı lastikleri var arkadaşlar. Hani fabrika çıkışlı lastikler çok iyi olmuyor genelde. Hani çok iyi lastikler takmıyorlar. Ama bu lastikler yine idare eder. Virajları döndüğümüzde hani böyle kayıp düşme gibi bir korku sezmedim ben arka selede otururken. Şimdi analogumuza tekrardan gelecek olursak hararet göstergesi yok. Hani bu o yönden biraz eksi. Buradan eksi bir puan kırabiliriz. Çünkü hararet göstergesi olmadığı vakit hani bilmiyorum motor çok ısındığında nasıl sezersiniz, ben orayı tam olarak bilemem. Top speed'i, şimdi top speed'e gelecek olursak şimdi 125 cc bir motor alıyorsun. Hani gidip bundan 160-170 bekleme. Hani CBR'lar 156 gösteriyor da ne oluyor?
Hani full top speed gidecek halin yok. Uzun yollar haricindeki uzun yollarda da full top speed gidemezsin. Öyle de bir sıkıntısı var. Top speed olarak motorun kendi göstergesine göre 121 top speed gösteriyor. Fakat arabayla ölçüldüğü vakit 131 top speed gördü. 10 kilometre bu gösterge, yani 10 kilometre hız düşük gösteriyor. 131 bastığı halde 121 gösteriyor. Arabaya göre bakacak olursa. A1 ehliyeti alan bir insan bunu bence alabilir. Yani fiyatına bence gayet değer. Bizim arkadaş bunu vizesiydi, plakasıydı, ruhsatıydı derken herhalde 18-19'a getirdi. Ama şimdi günümüz piyasasında tabi motorun fiyatları da arttı. Hani her ikinci elin fiyatı arttığı gibi bu motorun da fiyatı arttı. Şu anki güncel fiyatı ortalama 20.000 TL civarlarındadır. Hani plakasını, kaskosu, sigortası derken hani 20.000 TL'yi buluyordur çıkartıp kullanmaya başlamanız. Şimdi bu motor radara giriyor. Öyle bir sıkıntısı var. <laughs> Bizim arkadaş ceza yedi. <laughs> Bayağı ceza yedi. O yönden biraz şey var. Hani biraz radarlara da dikkatli kullansanız sizin açınızdan daha iyi olur. Şimdi 55 liralık demiş olduğum gibi 55 liralık alındığında 330-310 kilometre arası gitti. Ama şu an benzin biraz arttı herhalde, değil mi lan Yunus?
İyi arttı ya.
Evet, benzin biraz iyi.
Sene içinde bayağı
<laughs> Bir sene içerisinde bayağı arttı benzin. O yüzden hani şu an kaça fulleniyor?
Kanka fullemedim, para yok.
<laughs> Neyse tamam, hesap yapalım. Şimdi benzin 7 lira değil mi? 7,5 mu? Şimdi 7 liradan hesaplayacak olursak 7 kere 8 kaç yapar Yunus? 48. Hadi 50 kuruşları da sayalım. Yani ortalama bir 60-70 liraya depomuzu fullleyebiliyoruz. Fulllediğimiz vakitte dediğim gibi yani 300 kilometre falan gidebiliyor. Bu arada motor ilk aldığınız 1500 kilometre biraz titreşimi var. Motorun yağını değiştirdiğiniz vakit 1500 kilometre kullandıktan sonra yağını değiştirdiğiniz vakit motordaki titreşim gidiyor. Arkadaşlar bu arada rejiden bir bilgi daha geldi. Buradaki ayağımızı koyduğumuz yerler motosiklete takoz görevi görüyor. Şöyle göstereyim. Takoz görevi görmesi aslında gayet iyi. Motora ekstradan bir takoz takmanıza gerek yok. Yani buranın böyle açılıp kapanabilir olması yani bence gayet güzel bir özellik olmuş. Fakat şu egzozu hani buraya değil de şöyle biraz daha şık bir egzoz koysalarmış daha güzel olurmuş diye düşünüyorum ben şahsen. Şimdi motorumuzun ön kısmı bu şekilde. Hani kafa tarafı şu şekilde. Şuradan da göstereyim. Motorumuzun kafası şu şekilde arkadaşlar. Şimdi benim boyum 1.82, 1.83 civarlarında. Hani bindiğim vakit şöyle ayakta durabiliyorum. Hani motor böyle sağa sol yapabiliyorum. Hani bunu yapmanız çok önemli. Hani bunu yapamazsanız dengeyi tam kuramazsınız diyebilirim. Hani oturduğum vakit de şöyle bir oturuş oluyor. Şöyle bir oturuş stili oluyor motorda. Yani deposunu gayet şık yapmışlar. Normal Suzuki'ninki biraz daha küçük. Hani Suzuki'ye kıyasla, Honda'ya kıyasla güzel bir deposu olduğunu söyleyebilirim ama depomuzun şurasında bir fabrika hatası var. Tüm RNX'lerin, 2019 model RNX'lerin şu deposunda bir hata var. Şu depo biraz yamuk, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tüm RNX'lerde böyle bir şey. Yani fabrikanın hatası bu. Fabrikanın böyle bir hatası var. Hani bu gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar. Gidip de hani benzinlikçideki pompacı seninle dalga geçecek hali yok. Değil mi?
<laughs> Yani gidip de dalga geçecek hali yok. Hani o yüzden ben şahsen çok göze battığını, hatta ben daha yeni gördüm bunu. Motoru 4-5 aydır görüyorum, daha yeni fark ettim. Aynamızın biri yok, sebebi kırıldı. Arkadaş direğe girmiş. Direğe değil de yani ayna direğe çarpmış, o yüzden kırılmış. Yedek parçalar ucuz değil mi bunun? Tamam. Yedek parçaları ucuz arkadaşlar. Yedek parçaları şimdi yeni bir model, daha doğrusu yeni bir motor olmasına rağmen ucuz. Hani şimdi bu devirde Yamaha'nın bir granel seti olmuş 5000-6000 lira. Yani bununki Yamaha'ya, Suzuki'ye göre gayet ucuz parça fiyatları var. Buraları gündüz farlar arkadaşlar. Üst taraflar. Motor direkt yere çarptırıyor farları. Vallahi ben kafasını gayet seviyorum ya. Kafası benim hoşuma gidiyor. Şahsen konuşacak olursak. Hani rüzgarı çok iyi deler geçer oğlum rüzgarı. Evet, şimdi motorumuzu bir çalıştıralım. Şimdi bu devir göstergesinin biraz düşmesini beklememiz lazım. Çünkü hararet göstergesi yok. Hararet göstergesi olsaydı direkt hararete bakabilirdik ama burada devrin biraz düşmesi lazım. Motorun kendisine gelmesi lazım. Motor şu anda boşta. Ara gaz. Böyle de bir sesi var. Çok fazla titretmiyor ara gaz verdiğiniz vakit ki fazla ara gaz vereceğinizi sanmıyorum.